Oğulcan, var mısın Ezgi'ye efsane bir kışkırtma yapmaya?
Efendim abi. Abi yapalım, sıkıntı yok da yani yer mi?
Yer. <laughs> Yemese delirir.
Ağzımıza sıçar.
<laughs> Aklımda var ya efsane bir fikir var Ezgi'ye kışkırtma yapmak için.
Sorumluluğu kabul edeceksen ben varım. Benim için sıkıntı yok.
Şu andan itibaren başımıza gelecek her şey için hazırlıklı ol diyorum sana.
Ve Yalçın sorumlu.
<laughs> Arkadaşlar Ezgi şu an içeride YouTube videosu editliyorlar. Bizim Furkan kardeşimizle beraber. Şimdi biz planımızı yavaş yavaş o zaman önce bir kontrol edelim ne yapıyorlar diye. İşler belki de bitmiş. İş üstü yakalanmayalım. Arkadaşlar biz Ezgi'yi kontrol etmeye giderken lütfen siz de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi gidelim bakalım neler yaşayacağız. <laughs>
Abi. Ben önden gireyim. 10 saniye sonra sen gel. Ne yapıyorsun?
Ya ne birdenbire giriyorsunuz?
Ne yaptınız?
Video yapıyoruz. Balkonu kapatır mısın Olcan? Ses geliyor.
Tamam bir saniye.
Benim güzel arvadım ne gayrı?
Video yapıyoruz bebeğim. Bana bak. Şurası ne?
O yandan döküldü bu kadar.
Şuraya bir bak çabuk, şuraya bir bak. Oraya ne?
Ne?
Git bir bak bakalım sence ne?
Ne dedim? Bir daha bu evden nargile yapılmıyor.
YouTube'a geçsene mi?
Tamam bu kadar.
Hadi çıkar mısınız? Ya saat 9.30 oldu. Video yayınlandı. Ben hala ayrıntılarını yapamadım ya.
Çık. Çık piç kurusu. Bir daha bu evden nargile yapılmıyor.
Çık çabuk.
E tamam ben de çıkıyorum o zaman. Kızmadın değil mi bana?
Niye kızayım sana?
Ha, iyi o zaman. 20 lira yok mu? Makası nereden bulacağız? Sinsi sinsi nasıl arıyor bak.
Şş, makas var mı ya? Versene. Ya manyak mısın? Yeni aldığım tişörtümü giydin.
Tamam bir tane var.
Yalçın abi sen şimdi nane yemedin mi?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Şimdi diyeceksiniz ki makasla ne yapacaksın? He?
Söyle.
Sen değil.
Açıkla. Ya ben birkaç bir şey tahmin ediyorum şu an makasla.
Şu an Ezgi'nin elbiselerini keseceğim.
Eyvah ki. Abi peki bir şey söyleyeceğim sana. Alacağın tepkiye, göreceğin şiddete hazır mısın?
Ya büyük ihtimalle az susuz evden bizi kovabilir. Ama bunun şeyini yaptım. Önlemini aldım. Bizi ağırlayacak otel vesaire bir yerler var arkadaşlar.
Yani bir tatil keyfi başlıyor mu yine?
Tabii kendi başıma baş başa çıkacağım. Kışkırtmayı onun için yapıyormuşum. Şimdi buradan seç beğen yapalım. Ne yapalım?
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Bak.
Heh.
Daha hiç giymemiş.
Geçmiş olsun. Abi bir şey söyleyeceğim.
Daha hiç giymemiş.
Öldürür.
Bak.
Bak öldürür.
Etiketi var. Şu bir. Onu dur. Oo. Efsane buldum.
Şort mu?
Bak.
Yapma.
Oradan olur mu? Şunu al ya. Buradan seçeriz. Ama burada olay ne biliyor musun? İşte bunların bak. Bir de
Abi. Bak. Sana bir şey daha söyleyeceğim. Ama yer mi? Bana onu söyle. Bikini. Kırmızı çizgisi.
ye. Bikini. Abi gel buraya.
Abi ama benim söylediğimi sakın söyle.
Buranın ışığı niye açık? Al getiriyorum.
Ne?
Oğlum piç kurusu sana dedik ki ışığı kapat. Abi bu çocuğun bize 5 kuruşluk hayrı yok ya.
Doğru doğru, unuttum ya. Oo, iyi mi böyle Ezgi Hanım? Ne ya gaz veriyorsun oradan? Bana sarıyorsun.
Kapıyı suratıma kapattı şimdi onu. Ben biliyorum yapacağını.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu gazı niye verdin önden bana doğru?
Işık kapalı dedi, buraya mı gelseydi ne yapayım? Ta. Bikini keyif.
Abi sarıyı çok seviyor.
Harbi mi?
Sarıları var ya onun iki tane.
Oo doğru.
Onlara bayılıyor.
Tamam. Sence hangisi?
Dur. Bu aynen senin sana göre sağ bana göre sol.
Bu.
Onu çok cafcaflı, onu daha çok seviyordur muhtemelen. <laughs> Ama abi bikiniye gerçekten hazır ol.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Öldürecek. Bak öldürecek.
Gerçekten elbise konusunu telafi edebiliriz ama bikini konusunda çok büyük sıkıntı yaşarız gibime geliyor.
Bikini konusu nasıl? Kırmızı çizgisi. Kırmızı çizgisi.
Vallahi. Ay, buradan başlayalım bak. Bikini kesilecek bir kere. Bu tamam.
Ama onu en son keyfi bırak.
Bunu var ya paramparça edeceğim. <laughs> Bu daha sıfır giyinmemiş. Buradan hangisini seçelim?
Abi şortta da en kısa hangisiyse onu kes.
Bak geçen bundan dolayı bir linç yedik. Çok kısa diye. Bununla şov yapacağım. Bu da zaten açık. Ama bunu ben aldım ya. Bunu kes.
Onu kesme abi o zaman. Onu kesme.
Neyse.
Başka kesme, yeter o kadar. Delirir.
Bence de o kadar yeter.
Delirir, öldürür bizi.
Yeter, bizi burada ele etmesin.
Yani sıyırabilecek seviyede kes. Biraz geriye doğru al onları. Şş, biraz geriye doğru al.
Bak şimdi.
Şov başlıyor mu?
Şov başlıyor bak.
Abi. Oh.
Geçmiş olsun.
Tam kes onu. Tam. <laughs> Onu tam kes. Tam kes ki anlasın kesildiğini.
Buradan şey yapayım mı?
Peki makasa tükürdün mü kesmeden?
He? Makas kesmiyormuş. Düğünlerde var ya makas kesmiyor. Nasıl?
Çok iyi duruyor şu an.
Harbi mi?
Al sana kısa şort.
Artık bununla ilgili linç yemeyeceğiz.
Evet. Çünkü artık öyle bir şort yok.
Artık öyle bir şey yok. Oo, oğlum bu da sıfır ya.
Abi sıfır. Yani daha çok çıldırmasını istiyorsan zaten sıfırı kesmen lazım.
Sıçtık.
Ne oldu?
Evden kesin kovulacağız. Arkadaşlar bu videoyu izlediğinizde eğer biz hala bu evde değilsek büyük ihtimalle kalacağımız yer yok. İzleyenler bize kalacak yer, su, ekmek.
Ne bileyim, giyecek eşya.
Tabii.
Çünkü eşya da vermez.
Büyük ihtimalle bize eşya falan vermeden.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani seninle beraber neden ben de yanıyorum?
Oo, bu fikir direkt Oğulcan'ın aklından çıktı diyeceğim. Ya makas kesmiyor ya.
Daha ne kessin abi?
Abi öbür makası isteyemedim diyecek ki makası ne yapacaksınız diyecek. Anladın mı?
Öbür türlü ama anlardı. Geçmiş olsun.
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından. Ezgi birazdan bizi damdan atlatmaz mı?
Murat Gül'ün damını gösterecek sana. Damımıza damımıza kar yağacak. <laughs> 10 dakikaya.
Çok uzun oldu. Bu da gitti.
O çabuk gitti. Ve şimdi işte can alıcı nokta.
Şimdi. Ah, acaba gerçekten nasıl olacak?
Rahmetli sarı bikiniyi çok severdi.
Evet.
<laughs> İlk önce iplikten mi başlıyorsun?
Unutulduğum için yalan.
Peki abi. Kestikten sonra bikiniyi de. Bir anda olsa mutluyken özel dansını yapar mısın sonrasında?
Yapacağım. Bunu şimdi böyle ikiye böleceğim. Bir tanesini direkt kapıdan suratına atarız.
Bir tanesini at. Ne oluyor falan dediğinde ikinciyi at.
Tamam.
<laughs> Bir de geriye doğru gidişini yap. <laughs>
Şuraları iyice kesim ki tamir mamir etme şansı kalmaz. Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Ciddi anlamda bikini onun için çok önemli, biliyor musun?
Diyorum ya, kırmızı çizgisi gerçekten yani.
Yani bak, hiçbirinden bir derdimiz olmasa da bikini anlamında çok büyük sıkıntı yaşayabiliriz.
Sen biraz da sonrasında masrafa gireceksin gibi abi ya.
Doğru. Kartları falan saklamam lazım.
Saklama fayda etmez bence.
Ne diyorsun? Okey miyiz?
Okeyiz abi. Okeyiz de diğer elbiseleri orada görmesinin çok bir önemi olacağını düşünmüyorum. Hani önce bikiniyi at ki.
İşimi garantiye alıyorum.
He.
Gel. Batan geminin malları bunlar.
Geminin malları bunlar.
Gel vatandaş. Gel. Linç geminin mal. <laughs> Linç yiyen kadının elbiseleri bunlar. Gel. Şimdi gidiyor.
Şimdi emin misin stüdyoda tepkiye?
Vallahi elim ayağım titremiyor değil bak. Şimdi hadi bakalım.
Ya umarım sana vereceği tepkinin yarısı bile bana gelmez. Gelirse çok büyük problem. Senin geriye gidişini kapıya doğru istiyorum şimdi.
Elbiselerle mi?
Evet. Tamam dur. İçeriye ne zaman gireyim?
Sen direkt onu çek.
Arkadaşınım ben senin. Ne oldu? Yalçın Bey'in bir tane grubu vardı.
Nane yemedin mi?
Oradan aldım numaranı. Zeytin.
Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Ya salak mısın ya?
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından. Peki bunu hatırladın mı?
Ya bunu hiç giymedim.
Çok sevineceğim bir elbiseni daha kestim bebeğim. Peki buna ne diyorsun?
Ya Yalçın ya.
En çok linçlendiğimiz şort.
<laughs>
Gülüyor ya bir de.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeyim, onun aynısı altımda, ben onu her gün giyiyorum ya.
Şuna ne diyorsun?
Ya onu hiç giymedim. Birlikte aldık biliyor musun? Sen de mi aradın, söylemedin mi?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Söyledim ama beni zerre dinlemedi.
Müthiş bir şey söyleyeceğim sana gerçekten. Fikir kimin fikri? Tahmin et.
Kimin fikri senin fikrin.
Tahmin et kime bak. Gördün mü? Oğulcan söyledi. Dedi abi gidelim elbiselerini keselim.
Ben sence öyle bir şey söyler miyim yenge? Korkudan.
Bir dakika, bir dakika. YouTube'a story atmam lazım şu an. Bir saniye. Bir saniye çekil yanımdan. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şimdi babamı arıyorum.
Ne? Ya saçmalama ya. Bunun için babam babam aranmaz.
Diyeceğim elbiseleri mındar edin o kadar para vererek. Ben de onunkileri keseceğim şimdi, sen bekle.
Peki. Ama peki bir şey soracağım. Babana bu şiveyle mi anlatacaksın? <laughs>
Bir şey söyleyeceğim, bu bikiniyi... Ya yapma! Sen beni hep çöp yaptın bir de ya. Bir şey söyleyeceğim. Bu bikiniyi bir kere giydim biliyor musun? Ya da iki.
O dedi. Sarı.
Eskileri kesseydiniz bari.
Sarıyı o kesti. Sen dedin sarıyı kesti.
Ben demedim.
Bak
O dedi.
Bir şey söyleyeceğim.
biliyorsun kesme konusunda.
Sen bu demedin bana sarı sana çok yakışıyor diye.
Hepimiz dedik.
E niye kestiniz o zaman?
Bu kışkırtma.
O dedi.
E kışkırdım işte.
<laughs>
Kocanın gerçekten bir suçu yok, o söyledi. Hadi öpeyim gel.
Hayır.
Tamam bir şey söyleyeceğim.
Şimdi yarın alışverişe götürüyor beni.
İtiraf ediyorum. Bikini...
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bir tane sarı bikini, iki tane mini şort, bir tane de tişört alıyorsun.
Öyle bir şey yok.
Peki bu işten biz kazançlı çıkar mıyız?
Aa. Kartları sakladım, gidemez. Kartları sakladım,
Şuraya bak ya.
Şu dansını yap, geri geri yap.
sakladım, kartları sakladım, kartları sakladım.
Geri geri yap, geri geri.
Makas nerede?
Yapma, yapma yanarız. <laughs> Saçmalama.
İntikam dur. Çekil.
<laughs>
Bırak. Ah! Bırak. Ver bak, makasla şaka olmaz, ver şunu.
Vermem makasla bunu vermem.
Bak kalbine saplayacaktı. Atlayışını gördün mü?
Deli bir şey olacak bir yerine.
Yırtarım üstündekini.
Ya saçmalama.
O benim. O benim, yırtamam.
Aynen üstündeki de o.
Çekil.
Vallahi var ya bak diğerlerini keserim bak. Vallahi bundan bak girerim böyle. Benimle misin değil misin İskoçyalı? Ya bırak. Allah Allah.
Ya bırak.
Ya keserim bak.
<clears throat> Ya bırak ya. Ben babamı arayacağım ya, dolabımı bozdun.
Tamam hadi çık buradan çık. Nefes nefese kaldım ya. Hadi hadi. Çık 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 çık. Çık sen de çık da şuraya kilitleyeyim ben.
Ne oldu, kızdın mı ya?
Ne oldu iki tane malını kestiysek ya?
Aç şunu ya.
Tamam bir gider misin?
Bana niye kızıyorsun ki? Kocan yaptı.
Çık.
Ne oldu?
Çık.
Ne oldu?
Nereye ya? Ya ben sana dedim ama ağzımıza sıçayım.
Ne oldu ya? Ne oldu iki gülü be... Oğlum neyi yırtıyorsun? İnanamıyorum sana ya.
Kışkırtma intikamı alınmıştır.
Ya şuraya bak. Tişört yırtılır mı ya? He? Yazıklar olsun sana ya. Vallahi yazık, saçını maçını keserim.
Bir dakika biz de kesek gel. Dur ya bırak bırak. Yalçın bırak.
Pembeyi kes, pembeyi, pembe tarafını kes.
Hayır gebertirim.
Kestim.
Dur Furkan al gözünden de sen tut. Biz de keyif yapalım.
Allah buradan vurdum saçını.
Hayır ya. Babamı ararım yemin ederim ha.
Bunu kesin.
Ya bırakır mısın? Veriyorsun şu makası.
<laughs> Tamam tamam dur daha. Ya inanamıyorum sana ya.
Defol konuşmuyorum.
Benim tişörtümü yırttın ya.
Konuşmuyorum. Ne diyor bu ya? Ya şunu da yırtmışlar ya. Şunu niye kopartırsın?
Sinirlendin mi?
Bunu niye kesersiniz anlamadım ki.
Keser, bak bir kez daha söylüyorum. Kesersiniz diye bir şey yok. Kesti.
Fikir senden de ama.
Hangi fikir?
Bikini fikri senden de.
Katiyen öyle bir şey yok.
Yemin ederim bikini o söyledi.
Sana yazıklar olsun ya.
Gördün mü? Koynunda beslediğin yılanı gördün mü?
Yazıklar.
Yılan! Storylerimde geziyorsun.
Kız siz?
Sins!
Ben anlamam. Bu bir alışverişe gidilecek.
Evet gidelim, bana tişört alalım. Senin şeyin, benim tişörtümü yırttın.
Tamam, alışveriş vlogu yapacaksın bundan sonra.
Tamam. Alışverişe gidiyoruz.
Kışkırtma intikamı. 1000 TL'lik alışveriş yaptırdı bana diye.
Alışverişe.
Ya da ben kendim yaparım istersen.
Alışverişe gidiyoruz. Vallahi var ya bak burayı keserim bak, kabul mü değil mi?
Faturasını getiririm sana. Çık dışarı çık. Al onları hadi defol.
<laughs> Tamam tamam. Tamam hadi. Tamam gel videoyu bitirelim gel.
Bana ne, kendi videonu kendin bitir. Benle mi başladın?
Gel. Evet arkadaşlar
Olan oldu. Kocana yardımcı ol ya.
<laughs>
<laughs> Hafif gülmeye başladı. Hafif güldürdüm.
Tamam tamam sana gideceğiz, alışveriş yapacağız, tamam hadi gel.
Yenisini aldıracağım. Ya hiç şu yeşili hiç giymedim ya.
Kıyamam.
Ya yeni alırız, ne olacak?
Tamam, bebeğime güzel bir kışkırtma yaptık arkadaşlar. Bebeğimin kanalına da bunun alışveriş vlogu gelecek. Tamam mı? Mutlu oldun mu?
Senden de gelebilir.
Tamam, videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Bence dislike atın buna. Beni sevenler dislike.
Sizleri seviyorum.
Saçmalama, saçmalama.
Bakayım bak, beni sevenler dislike, Yakari'yi sevenler like o zaman.
<laughs> Hayır, videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike.
Yeter.
Hadi bay bay.